Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu Neslihan Atagül'den Kadir Doğulu çiftinden yepyeni paylaşımları kanalda sizler için video halinde yayınlıyorum. Yayınlamaya da devam edeceğim. Umarım videomu beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri videoda baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.